Merhaba arkadaşlar, geçen de yaptığım dolar yirmiyi bile bulabilir dediğim videoda bahsetmiştim. Halkbank davası. Bu davanın öneminden bahsetmiştim. Şimdi bu dava Türk basınında çok yer almıyor son yıllarda. Aslında çok önemli bir dava. Ve bu dava görülüyor Amerika'da, herkesin bildiği üzere. Şimdi bu davada sonuç ne olabilir? Ondan sonra bankaya ne kadar ceza gelebilir? İşte başkan baskı yapabilir mi mahkemeye filan? Bu tip sorulara cevap vermeye çalışacağım. Tabii e, bu sorulara cevap verirken e, hangi sıfatla cevap vereceğim? E, yirmi küsur senedir Amerika'dayım. Yani Amerika'yı iyi tanıyan, e, adalet sistemini bilen birisi olarak bir. Birçok hukukçu tanıdığı olan e, birisi olarak iki. E, bir de e, Amerikan medyasından da olayı takip ettiğim için üç. Şimdi her şeyden önce şunu söyleyeyim. Bu mahkeme New York'ta e, görülüyor ama bu New York eyalet davası değil. Yani bakan mahkeme de eyalet mahkemesi değil. Federal mahkeme bakıyor. Yani ulusun, ulusu ilgilendiren, devleti ilgilendiren mahkeme bakıyor. Çünkü iddia edilen suç İran'a ambargoyu delinmesi, yani Amerikan devletine zarar vermek için yapılan bir eylem. Dolayısıyla iş federalde. Şu federal mahkeme bakacak buna. Bu federal mahkemeye dışarıdan işte Biden müdahale edebilir mi? Müdahale edecek mi? Kesinlikle hayır. Biden zaten hiçbir şekilde e, hiçbir şeye müdahale etmeyeceğini ta başkan yardımcısıyken söylemişti. Ki ta başkan yardımcısıyken Biden zaten bu olay başladı. O zaman Zarrab yakalandı. O zaman Biden başkan yardımcısıydı. Obama başkandı. Ee, o zaman da tabii böyle e, Türkiye'den baskı falan kurmaya çalıştılar. Yani en azından işte rica bak bilmem ne filan olmadı o işler. Ve yine olmayacak. Şimdi başkan yine olmayacak. Yani o zaman yapmadığını şimdi yine yapmayacak. Zaten böyle olmuyor Amerika'da sistem. Yani Amerika'da öyle dışarıdan mahkemelere işte başkanın müdahalesi falan böyle bir şey yok. Haberlerde görüyorsunuzdur. Birçok mahkeme başkana dava açıyor. Yani Trump'a mesela bir sürü dava açıldı. Yani bu böyle olmuyor. Ondan bir e, emin olabiliriz. Yani öyle dışarıdan bir müdahale yok. İki, işte bir ara basında okudum işte e, Hakan Atilla e, borsadan e, istifa etti. Bu acaba işte iyi niyet göstergesi falan. Bu mahkemeyi en zerre kadar, en ufak bir şekilde hiç bağlamaz. Hiç, yani hiç bir önemi yok. Orada başkan olmasının olmamasının. Ee, bunu da bir kenara atalım. Yani böyle bir baskı yok. Tamamen kesinlikle mahkemenin kararıdır. Ceza ne olur? Çıkar mı?
Bana göre çıkacak. Yani e, öğrendiğim kadarıyla, e, hukukçularından öğrendiğim kadarıyla onların da görüşü bu, çıkacağı yönünde. Neden? Çünkü e, kanıt var ellerinde. Şimdi bakın, her şeyden önce Zarrab burada yakalandı. Zarrab her şeyi anlattı. Şimdi Zarrab'ın ne anlattığını bilmiyoruz. Ama bütün her şeyi anlattığı kesin. Yani adam ömür boyu yatacakken işte witness şeyine gitti, statüsüne, ne derler, şahit, itirafçı, itirafçı e, statüsüne gitti. Ondan sonra ne oldu? Adamı şey yaptılar, çıkarttılar. Ne anlattı orada? Orada her şeyi ben şundan eminim. Ne oluyor, ne bitiyor, bülbül gibi onu okuttuklarından adım gibi eminim. Her şeyi bu anlattı. E zaten Amerika'nın elinde, zaten Amerika bunları bilmiyor mu zannediyordun sen yani böyle ticaret? Bu sırf Amerika değil ki. Bunu Deutsche Bank'ta baktı, yaptı, onlara da ceza kestiler. Şimdi bakın bu, bu sistem de nasıl? Zarrab'ın e, burada yargılanırken adam çizdi, anlattı. Şimdi Türkiye İran'dan petrol alıyor. Bunun karşılığında İran'a para veremiyor. Çünkü ticaret yasak. Ne yapıyor? Parayı Halk Bankası'na yatırıyor. Halk Bankası bu parayı Zarrab'ın şirketlerine transfer ediyor. Zarrab bu parayla gidiyor, altın alıyor. O altını Dubai'ye ihraç ediyor. Dubai'de o altınlar tekrar paraya çevriliyor. O paralar bavullarla İran'a taşınıyor. Hani bir ara hatırlayın, Zarrab çıkmıştı arkasında Türk bayrakları filan. Türkiye'nin ihracatını tek başıma karşılıyorum diyordu ya. İşte o altınlar onlar. <laughs> Ulan ne hikayeler dönmüş baksanıza. İşte o ihracat rekoru kıran, Türkiye'nin ihracatını tek başına karşılayan Zarrab'ın yaptığı ihracat şekli bu. Şimdi e, e, tabii ki bunu Amerika'nın bundan haberi var. E, deliller de var Zarrab elinde. E, bazı söylentilere göre e, iki bin on yedide filan sanırım zaten belgeler gelmiş. Yetkili birisi belge getirmiş Türkiye'den deniliyor. Bilmiyoruz, mahkemede göreceğiz. Ama benim görüşüm, etraftan aldığım görüşler, e, takip ettiğim, analiz de yaptığım noktada e, Türkiye'nin bu işten ceza alacağı yönünde. Çünkü tahmin edilen yirmi milyar dolarlık filan bir e, Alım yapılmış söylenen. E, altın ihracat rakamları belli. Şimdi bankanın büyüklüğüne göre ceza kesiliyor kısmına e, gelecek olursak şu anda Halk Bankası zaten varlık fonuna devredildi. <laughs> Yani e, cezayı ödeyecek kısım da kurumda varlık fonu. E, bakalım ne olacak? Şimdi benim merak ettiğim ceza ne kadar kesilecek? <coughs> Kusura bakmayın. Ceza <coughs> Ala, alerji mevsimi başladı bende baharla birlikte. Bu arada alerjim yoktu benim Türkiye'de yaşarken. Amerika'da alerji oluştu. Birçok kişide var bu. Buradaki yap, e, ağaçlardan dolayı. Ceza gelecek de ne kadar gelecek? Ben onu merak ediyorum. O cezanın büyüklüğü de işte olayı şey yapacak. Tabii bunun bir de siyasi boyutu da var. Yani Zarrab burada ee, birçok siyasi suçta da kimden emir aldığını açık açık söyledi. Bu işin arkasında kimler olduğunu e, burada bülbül gibi anlattı. Yani olayın bir de siyasi boyutu da olabilir. E, hayırlısı olsun bakalım. Sanırım Mayıs'ın ikisinde dava. E, o zaman göreceğiz. Herkese bol şans.